Türkiye'de, Türkiye'de adalet adaletin eksikliğini hissediyoruz. Bir de yani bir de güvenlik yani güvenlik sorunumuz var. Güvenlik problemimiz var. Yani kanunların arkasına arkasına dolanıp bir takım işler çeviriyorlar. El ele şu çocuk tecavüzleri, e, ondan sonra yani bayanlar bayanlara yönelik şiddet, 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 şiddet yapanları, çocuk tecavüzü yapanları lanetliyorum onlara. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Bunları en sert bir şekilde, yani adalet bunların üzerine gitmeli.
Sizce cezalar caydırıcı değil mi?
Caycılar, cezalar var ya, hiç caydırıcı değil. Ön kapıdan girip arka kapı arka kapıdan salıyorlar. Yani bu yasa, yani adalet değil bu. Hukuk değil bu. Canı yanan insanlar, canı yanan insanların acı, acılarını paylaşıyorum. Tecavüze uğrayan e, sabilerin ailelerinin acılarını, acı, acılarını paylaşıyorum. Öldürülen öldürülen kadınlarımızın aileleri ailelerinin acılarını acılarını paylaşı, paylaşıyorum.
Ha, benim için Türkiye'de en büyük eksiklik hukuktur, adalettir. Adalet olmayan bir ülkede hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yani benim güvencem ne yani? Bir vatandaş olarak ben neye güveneceğim ben? Ben adalete güvenmek zorundayım. Adalet güveni olmayan bir ülkede bilmiyorum yani hiçbir şey olmaz yani. İstersen ekonomi fırlasın havaya. Hiç. Onun için en önemli şey adalettir. Hukuktur.
Ya aslında Türkiye'de ne eksik? Şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de bir şey eksik değil, çok şey eksik ama bir şey fazla. Ee, dinle yönetilen siyaset fazla bizde. Yani din temelli bir siyaset, laikliğin bozulması burada başladı. Bizim için ee, orada karanlık, güneşin batışı orada başladı. Hala güneşi doğduramadık. E, orada bizim için her şey bitti. Türkiye'de en çok neyin eksikliğini hissediyorum? Eğitimin eksik, eksikliğini hissediyorum. Çünkü apartmandan bozma, bozma apart, e, üniversitelerimiz var artık. Yani o kadar çok vasıfsız insan e, üniversite mezunu ki. Yani şu an Türkiye'de yüz yirmi bin inşaat mühendisi var. Ki ben de bir mimarım. Aynı zamanda son sınıf öğrencisiyim, öyle söyleyebilirim size. Ve şu an anketörlük yapıyorum. Ve bundan gocunmuyorum. İyi para kazanıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, ama sonuçta bir mimar olarak bu işi yapmak benim evet zoruma gidiyor. E, yirmi beş yaşında da gencecik bir delikanlıyım. Ee, bunun neticesinde otuz bin, e, yani aslında her yıl on bin tane inşaat mühendisi mezun oluyor bu ülkede. Ve bunların yarısından çoğu aç geziyor. Yani e, sanmayın sakın insanlar ya da gençler e, üniversite mezunu olunca mutlular. Oysa ki gelecek kaygısı her geçen gün daha çok artıyor. Öyle söyleyeyim size ben. E, her geçen gün bu ülkeden göç etmek isteyen gençlerimizin sayısı e, yani Artmakta kalmıyor artık çünkü bu gidiyorlar yani, anladın mı? Elimizden beyin göçü değil bu. Bu bizim beyin göçümüz değil. Bu bizim vatandaşımızın göçü. Bu Suriyelilerin bize nasıl akın akın gelmesiyle Türklerin vatandaşlarının akın akın gitmesinin bir filmi gibi bir şey yani. Bu bizim için korku filmi. Yani yaşananlar yirmi yılın bir özeti gibi değil aslında. Bizim sanki bir asırımızın almış gibiler, anladın mı? Bundan sonraki yirmi yılı belki bizim torunum, torunlarımızdan cebinden kuşağından çalmış gibiler. Yani ben bunun e, vicdan azabıyla duruyorum ve bu saatten sonra yani sinirlendim biraz da. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu saatten sonra ne var biliyor musunuz? Yapılan her hata ülkemize vatan hainliği olarak geri dönecektir.
Saygı yok. Kendi ülkemizi kendimiz kötülüyoruz. Bu kesinlikle doğru. Yani herkes bir beraber olsa, kendi ülkemizi savunsak böyle olacağını zannetmiyorum yani. Yardım et, yardım edilsin yani. Herkes birbirine kardeş olsun. Kardeş olmadan hiçbir şey olmaz ki.
Peki adalet, hukuk konusunda bir eksiklik hissediyor musunuz?
Evet var. Evet kesinlikle yüzde yüz yani. Kadına hiçbir hak tanımıyor yani. Kesinlikle. Her şeyde tamam hemen serbest, ona serbest. Daha işte geçenlerde bir tane, iki tane kız çocuğu istismara uğramış. Yani ben kesinlikle kabul etmiyorum. Adalet yok bizim ülkemizde. E, yurt dışında hani suçuyla giren insanlar, bir telefon programı var. Yani o kişi ne suç işlediyse telefonunda çıkıyor. Ve kendisine bakıyor, karşındakinin ne yaptığını, ne işlediğini görebiliyor. Keşke bizim ülkemizde de bu olsa. Yani dışarı çıkıyoruz, ya telefonumuzdan baksa karşıdaki insan bu suçu istemiş deyip yolunu değiştirip gidebilir. Ama yok.
Eksikliğimiz çok. Diyeceksin ki nedir eksiklik? Yüreğime. Şimdi adam gidiyor, adamı belden aşağı vuruyor. Gidiyor içeriye, dışarı çıkıyor. Adam karısını sokakta bıçaklıyor. Kadın yirmi beş gün, otuz gün, bir ay hastanede yatıyor. Çıkıyor. Cezaevine girmeden çıkıyor dışarıya. Bu adalet, bu hukuk değildir. Olmaz. Bu sistemin derhal değişmesi lazım. Bu sistemi ben kabul etmiyorum. Sistemimizde çok büyük boşluklar var. Bunu, bunu derhal düzeltmeler lazım. Onun için bana, bana göre sistem bozuk.
İktidar e, bana göre iki üç sene öncesinden miladını doldurdu. E, çünkü muhtemelen onlar da şu anki seçimde e, çok yüksek farkla oy kaybedeceklerini bildikleri için ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Hani yani ne yapabilirsek kârdır amacında. Halbuki bence böyle olmaması, olmaması gerekiyor. Çünkü e, madem kaybedeceksin, hani en azından hakkını da kaybettiğini belirt. Daha çok ortalığı kaosu sürüklemeden hani bu işin ucunu bırak.
Ben böyle düşünüyorum. Çünkü bu daha çok ayrışmaya sebep oluyor. İnsanlar arasında ayrılığa sebep oluyor. Hani ülkenin bir gün hani Suriye gibi, Irak gibi olmasını ben istemem. Çünkü çok güzel bir ülkemiz var. Yani e, bize kaç sene önceden beri gençlere teslim edilmiş bu ülke. Yani bir anda sadece bir yirmi senelik, otuz senelik bir hükümet için bence her şeyin çöpe gitmesi, ülkenin gerilemesi çok kötü, çok üzücü olur. Şu anda da yavaş yavaş bana göre bu şekilde devam ediyor. Çünkü her geçen gün, erken seçimin olmadığı her gün e, insanlar daha çok fakirleşiyorlar. İnsanların alım gücü daha çok düşüyor. Eğitim seviyesi daha çok düşüyor. Ben şu anda çalışan bir vatandaşım ama maalesef bütün, ben şu an üniversite mezunu değilim ama benden daha vasıflı üniversite mezunları şu anda işsiz. Kamu kurumlarında atama bekliyorlar. Çok yakın tanıdıklarım var. Ee, yüksek puanlar almasına rağmen hala işsizler. Ya bu insanların hali ne olacak? Yazık. Örnek veriyorum, bir vatandaşın karnı doyuyor ama karşıdan baktığınız zaman her evde aynı çorba pişmiyor. İnsanların karnı aç. İnsanların karnını doyurmak için bir şeyler yapmıyorlar. Asgari ücret şu anda hiçbir şeye yetmiyor.
Mustafa Kemal Paşa eksik. Tek kelime Mustafa Kemal Paşa eksik. Başka hiçbir şey yok. Her şey yerini alır. Ama Türkiye
Adalet, hukuk konusunda endişeniz var mı?
var mı ki? Var mı ki endişem olsun? Ya var olan şeyleri sorun. Olmayan şeyleri sormayın. Var olan şey neyse onları sorun.
Ama Türkiye Cumhuriyeti diyoruz.
E tamam, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin T C harfini oradan kaldırdım. Ne olacak? İçişleri Bakanlığı. Ama o İçişleri Bakanlığı'nın başında T C vardı. Ne oldu o T C? Efendim sığmıyormuş. Niye bir T C tabelaya nasıl sığmaz ya? Şimdiye kadar sığıyordu da şimdi mi sığmadı?
Yani Türkiye'nin eksik bölgesi, eksiklerden konuşsak, yani Türkiye'de hani özellikle az önceki gibi üniversite sınavları hani çok eksik var. Ben de sınava girdim.
Eğitim mi demek istiyorsunuz? Eğitim.
Aynen, eğitim. Eğitim aşırı derece sıkıntılı bir durum. Yani dünyadaki en son sıralamalardan bir tanesindeyiz. Yani dört senelik emeğimizi sadece yüz otuz dakika, yüz otuz beş dakikaya, yüz seksen dakikaya sığdırılmaması lazım. Hani böyle bir şeyin çok yanlış geliyor bana. Hani Türkiye'de çok fazla eksik var. Yani atıyorum işte adalet eksik, işte güvenliğimiz eksik. Bu konuların çoğu eksik gözümüzde. Yani artık hani saat akşam saatlerinde bir kız sokakta yürüyemiyoruz oluyor. Yani nasıl desem, mesela böyle meydan bir kısmında, böyle çarşı kısmında yani bir tane kız tek başına gece saat on ikide buradan atıyorum evine yürüyemez halde. Hani daha çok güvenlik önlemleri olması lazım. Özellikle yani hani birisine böyle yani tecavüze, tecavüz eden birisinin böyle müebbet yemesi, böyle hani acı çeki-, çekmesi lazım ki diğer insanımız ibret alsın, o yere hani yönelmesin.
Siz bir genç olarak ne hissediyorsunuz Türkiye'de?
Abi şöyle söylemek istiyorum.
Sizce en, en büyük eksiklik ne sizce?
Evet abi, gerçekten ya dolardır, israftır. Artık bunlar hiçbirisi insanların umurunda değil. Zaten biz bunlara ülkecek alıştık. Bu insanlar bizden çok çok daha lüks bir hayat yaşıyorlar.
Ya onlar artık umurumuzda değil. Bizim şu an tek umurumuzda olan şey adalet. Ülkede hiçbir şekilde adalet yok. Artık yani devlet neyi bekliyor? Yani bu çocuklar daha ne yapsın? Şu çocuk istismarı daha bitmedi. Yani artık biz haberlerde bir çocuk tecavüzünü gördüğünde artık normal karşılıyoruz. Çok çok yani eskiden bundan beş on sene önce sokakta rahat bir şekilde çocuk tecavüzü şu iki kelimeyi kuramıyorken şu an mesela burada çok rahat bir şekilde kullanıyorum. Çünkü bize bunu alıştırdılar. Artık çocuklar resim çizerek anlatıyor bunları. Yani dolarmış, paraymış yok, Kanal İstanbul'muş. Ya o Marmara'daki deniz şeyi bile, o deniz pisliği bile bana artık gereksiz geliyor. Artık gereksiz yani. Şu ülkede ilk önce bir adalet gelsin. Artık bir şunları bir şey yapsınlar. İdam cezası mı olacak, ne olacaksa. Yani Amerika'daki şu tacizleri ülkeleri yapılan bir sistemi görüyorum mesela. O kadar çok mantıklı geliyor ki. Ya bizim burada hiçbir şekilde yok. Ya daha ne olacak? Daha ne olacak yani? Devletin buna karşılık vermesi için daha ne olması lazım? Artık çocuklar resim çizerek yapıyor. Yani daha ne olacak yani? Ülkedeki en büyük eksiklik bu. Ama onların başındaki birisine Twitter'da veya ne bileyim çok nadir bir yerde azıcık bir laf söylesem bile yani her türlü bitiyorsun.